Benim fidanlarım vardı. Karşıki bayıra gömülmüş yiğidin mezarı başında diktiğim benim fidanlarım vardı. Hayallerimi dallarına astığım, yapraklarını gözyaşı olmuş dualarımla suladığım fidanlarım vardı. Çölü bahara çevirmeye kararlı söğütlerim, gökten rahmet yağmuru çekip indirme azminde, meyveleri yıldızlar, yaprakları gök taşları fidanlarım vardı. Şeytanlar taşlamak için sonbaharları, benim semama gök taşları yağardı ve bir şarkım vardı fidanlarıma söylediğim. Kalkarım ki yiğidim şu uykudan ve şarkımda hayat vardı, ümit vardı, hasret vardı. Anlattığım masallarım vardı. Onları yanına diktiğim yiğidin destanları. Mazinin derelerinde kahramanlarım vardı. Benim fidanlarım vardı. Ben fidanlarımda vardım. Fidanlarım vardı ya, kurumuş fidanlar, kurumuş ağaçlar arasında. Yemyeşil fidanlarım, bugünkü fidanlar kadar yarın da ağaçlarım vardı. Dalları altında milletlerin serinlediği koca söğütlerim vardı. Ve ben böyle sevdim fidanlarımı. Onları üzerine titredim. Onların yarını üzerine titrediğim. Gölge oldum onlara yakıcı çöl sıcaklarında. Yarınları neslime gölge yaptım. Suladım onları aşkla, şefkatle, hasretle. Yarınları semadan aşkı, şefkati çekti aldı. Geriye bir hasret kaldı ve ben hasreti sevdim. Dediler, zaman sarrafı talipmiş fidanlarıma. Dediler ormanlarmış ücreti, kavuşmakmış hasretten kurtulmakmış. Bayırdaki mezardan yiğidim yeniden uyanmakmış. Ve bana bunları görmek varmış. Demek anlaşılmamak varmış. Demek hey gidi günler demek varmış. Hasretle hasret duymak varmış. Anlaşılmamak varmış ki ben hasreti sevdim. Çilemi sevdim. Fidan değil, orman değil benim derdim. Ben gözyaşlarıyla fidanlar yaşatmayı sevdim.
Suyu değil sulamayı sevdim. Kavuşmayı değil koşuşmayı sevdim. Asya steplerinde çekik gözlü yiğitlerim vardı ve ben onları çok sevdim, çok özledim. Dua ve hasretle yad ettiğim çekik gözlü yiğitlerim vardı.